Merhaba arkadaşlar. Ben yeni miniş. Tabii kardeşimin olduğu için paketinden açıldım. Hmm, size bunu tanıtayım. Ayrıca bugün size miniş öğreteceğim.
Ne buldunuz?
Üçüncü seri minişlerden. Burada pati sembolü var. Saçı, delikleri ve şu tatlı şapkası. Bunun bir de kataloğu var. Kataloğumu getirin. Heh, işte. Ay. Şöyle burada.
Ayağım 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 ayağım.
E, bir dakika kardeşim. Annemler geldi konuştu. Burada Little Pet Shop yazıyor. Ee, başka. Burada bu set var.
Bakalım mı?
Sonra şöyle açalım.
Bakalım.
Böyle. Ayrıca bir duyuru. Bu, burası Ankara. İki katlı bir ev. Çok sevdim.
Bakalım.
Evet, şöyle minişler var. İşte ben bu neyse söylemeyeyim. Bakın kardeşimin şurada çok şeker. Sadece bundan çıktı şapkasıyla birlikte. Böyle şimdi arkası. Şöyle bunda da büyük setler var. Kataloğu da bu kadar. Şimdi minişlerimiz. Bir tane miniş ve bir tane pony aldım. İlk önce bu minişten başlayacağım. Açalım. Bakın balık. İsmini Nemo koyacağım. Buna da Vicky koyacağım. Açalım. Ben durduruyorum çünkü açmam uzun sürecek. Ve açtım. <laughs> Böyle bir arkası var.
Nasıl?
Şimdi değil Damla. Affedersiniz, bir şey gösterdi de. Ee, şimdi şöyle bir üstten çıkartmamız var. Sonra şurada takıları var ama onları sonra göstereceğim. Evet, balığımız. Şurada bir arka plan var. Bir dakika. Evet, arka planı böyle. Bir bu var. Bir de bu var. Ve minişimiz. İsmi Nemo. Damla çeker misin? Affedersiniz. İsmi Nemo. Merhaba, ben balığım. Şurada böyle yine üçüncü seri.
Tamam bir şey desin.
Şimdi bunu nereden çıkıyor diyeceksiniz. Burada çıkıyor ama ben şimdi çıkartamam. Evet, böyle. Ee, sonra burada şöyle şeyleri var, takıları. Evin ve öndeki kalıp. Ee, böyle katalogları, gerçi bundan katalog çıkmadı ama böyle şeyler çıktı. Ev nasıl yapılıyor diye. Sonra böyle abuk bir şey. Bir de şu. Bunu atmayacağım çünkü şurada.
Masa.
Ee, buradan telefonları kesip yapabilirim. Şimdi evimizi yapalım. Ev böyle ama bize e, bir eksik parça vermişler. Böyle hazırladım. Arka planı böyle yaptım. Balığımız burada. Bunu şimdi size takılarını göstereceğim. Deniz anası, taç ve çiçek var. Ben e, takacağım bir tanesini. Bir dakika. Evet, bir tanesi çıktı kardeşim, öbürünü. Bir tanesi çıkabildi, o da o. Bu da o. O, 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 o. Sıradaki oyuncak. Bu, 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 bu. Açalım. Böyle bir kart çıktı. Bunlar da katalog biliyor. Ama çok güzel. Vay. <laughs> Çok güzel. Şöyle bir şey çıktı. Yüzük galiba yo. Bacağın takılıyor. Ayrıca size bir şey söyleyeceğim. Kardeşime bir tane bebek aldık. Polly Pocket bebeği. Ee, şöyle bir tavşan çıktı. Bu çok şeker. Ben bunu minişlerde kullanacağım. Bir tane video çekeceğim. Oyun videosu. İşte şöyle bir pony. Çok şeker. Ayrıca bu oyunu pati sembolünü okutarak şey oluyor. Pati sembolü değil de kalp sembolünü okutarak işte. O oyuna gidiyor. İsmin, oyunun ismini unuttum. Ama ben onu yüklemiştim. Ay affedersiniz, sana düştü. Şöyle bir Rainbow Dash. Çok güzel ama e, ben Flutter şeyi alacaktım ya da şeyi alacaktım, Lilith'yi. Ama Applejack ve Rainbow Dash kaldı. Ben Applejack'i pek sevmiyorum. O yüzden Rainbow Dash'ı aldım. İlk ponim bu da benim. Çok güzel. Şöyle sayayım. Sar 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 sar. Tamam. Çok güzel. Uy! Dur şunu bacağını takayım ben. Heh, şunu da bacağını takayım. Çok güzel. Sesine bakalım nasıl oluyor. Şuradaki taşa gidelim. Ee, şöyle. Ay, çok... Ne oldu? Bir dakika arkadaşlar. Ver bakayım onları. Annem çıkarmış bu takıları. Yerine koy bakayım bunları Damla. Koy yerine. Ay çok güzel. Ay çok güzel bu ya. Aldığımı çok sevindim. Pişman olmadım asla. Pişman olmayacağım da. Şu yüzük mü? Bir dakika. Sadece parmağım oluyor. Çok ince. Ah çıkartayım. Şunu bacağına takalım. Ay çok güzel ya. Ay neyse uzatmadan. Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.